Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni tesisimizin montaj halindeyiz. Bir taraftan imalat yapılırken diğer taraftan montaj işleri devam ediyor. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Temelden çatıya her türlü endüstriyel tamir ederiniz. Anahtar teslimi yapılır. Testleri yapıldıktan sonra çalışır durumda teslim edilir. Periyodik bakımları yapılır. Sorunsuz, problemsiz. Bizimle çalışmak isteyen firmalar bizimle irtibata geçebilir.